Herkese selam arkadaşlar. Bugün P K X D güncelleme geldi. Bir de Sadık Dost takasında böyle değişik bir şey var. Anlamadım. Çok değişik bir bir şey olmuş. Tavşik. Gergene. Onlarla değişik. Neyse biraz garip bir şey olmuş ama arkadaşlar bilmiyorum bu ne. Şuraya bakalım. Ben bugün bunu toplamışım. Bu arada arkadaşlar yeni girdim. Ben bugün diğer güncellemeden toplamışım. Aa yedi bin beş yüz. Ben bunu alırım. Para biriktirip. Bu kadar bile param yok. Görüyor musunuz sefilliği? Ay. Hmm. Televizyon var. Neyse. Arkadaşlar burada bir şey olmuş. Çok değişik. Değil mi? Güncellemede. Şu pet takası. Çok değişik bence. Monster Lab. Hmm, başka ne var ki? Ben sadece şeye bakmıştım, takasa. Sonra A iki D plus'ları veriyorlarmış. Ya. Neyse. iki D plus'ları veriyorlarmış. Arkadaşlar P K X D'ye ne olmuş ya? Hmm, bu ne? Games. Bitmesine dört gün varmış ama yani. Neyse. Ay, bir yerlere gittik arkadaşlar. Çok değişmiş bence. Aha. Şu pet takasını bir yapmayı deneyeceğim.
Pet takasından hiçbir şey anlamadım. Hadi birisiyle, herhangi birisiyle sadık dost takas edeceğim. Edeyim yani. Mavi. Verelim mavi şimdi. Hayır. Hayır. Ha. Hayır. Buna da hayır. <laughs> Bir şeyler anlamaya başladım. Buna da hayır. Kusura bakma. Ama hayır. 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 Üç kere hayır. Dur tamam. İs. Te. Mi. İstemiyorum. Tamam. E. Dur şöyle yapsak arkadaşlar. Bunu onaylayın. <laughs> Hadi. Olur. Tamam. Kabul et. Ne? Ne? Ah. Nasıl ya? Bir dakika. Ne oldu? Ben bunu araştırmam lazım. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar tam olarak bir şey araştıramadım ama dolandırıldım. Ya peki işte ne yapsın ya? Öf, gözünü seveyim ya. Petim çalındı. Petim çalındı. İyi de bu nasıl oluyor? Bir dakika, bir kilo öylesine bir takas yapmayı deneyeceğim. Şuna atayım sadık dost takası.
P K X'de bu arada dolan yani dolandırıldım. Hadi herhangi bir şey koy. Aa, bunu vermiş. Dolandırılmamışım. Bunu koydum. Hadi bir şey koy. Hadi. Hadi. Arkadaşlar dolandırılmamışım. Bir dakika. Bakın dolandırılmamışım. Tamam ya. Tamam, bir şey yok. Neyse biraz şu dünyaya gelelim. Keyfim şu an yerine geldi. Geçelim, ne var yok. Buraya girelim. Arkadaşlar bu arada İstanbul'da bir deprem oldu biliyorsunuz. altı nokta iki miydi neydi bilmiyorum. Ve ben de İstanbul'da yaşıyorum. Geçmiş olsun Türkiye, geçmiş olsun İstanbul. İstanbul'da yaşayanlar inşallah yani bir şey olmamıştır kimseye. Ben de İstanbul'da yaşıyorum. Bir şey olmadı çok şükür. İnşallah da bir şey olmaz. Hepinizi çok seviyorum. Öyle. Arkadaşlar bu ne ya? Tövbe. Geçmiş olsun İstanbul. Neyse biraz daha bakalım. Güzel duruyor. Nerede? Güzelmiş bu arada güncelleme. Arkadaşlar hoşçakalın. Geçmiş olsun. Ee, Türkiye. Geçmiş olsun İstanbul. Sanırım Yalova'da falan da olmuş deprem. Bilmiyorum, sanırım olmuş. Ee, geçmiş olsun diyorum. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Ee, yani dua edin. <laughs> Hoşçakalın.